İyi geceler. 03.30 Eğitim ve öğretim için en verimli zamandır. Bazen gece uykuda ve yarı kapasiteyle çalışan bir beyin, gündüz ayık ama hiç kullanılmayan bir beyinden çok daha iyi algılar. Bugün bu saati apartman ve yönetici seçimlerine ayıracağız. Hemen çizimimiz gelsin.
Buraya güzel bir apartman çizelim. Bunlar da daireleri olsun. Şuraya da kapısını konduralım. Yanına bir güvenlik kulübesi. Güvenlik önemli. İçine de iki tane güvenlik personeli koyalım. Ali ve Mert. Bunlar 7 senedir bu apartmanda görev yapıyor. Kapıda da apartman görevlisi Hüseyin. O da 12 senedir bu apartmanda. Kimler geldi, kimler geçti. Hüseyin hepsini gördü. 12 tane daire var bu apartmanda. Yemyeşil ağaçlar, kuşlar, bulutlar, her yer cıvıl cıvıl. Bu apartmanda bir yönetici seçimi yapılıyor. 10 numara ve 6 numaralı daireler yönetici olmak için yarışa giriyor. 7 oy ile 10 numaralı daire yönetici seçiliyor. 6 numara ise 5 oy alarak kaybediyor. 10 numara 2 yıl boyunca burada yöneticilik yapacak. Bütün apartmandan sorumlu olacak. Toplanan aidatlarla güvenlik personelinin ve Hüseyin'in maaşları ödenecek. 10 numaralı daire bütün bu işleri apartman adına yürütecek. Bu apartmanda 2 yıllık görev süresi dolduktan sonra yeni bir seçim yapılacak. Belki 8, belki 4, belki 6 nolu daireler yönetici olacak. Hüseyin, Ali ve Mert 10 numaraya bağlı çalışıyorlar. Ama bu insanlar 10 numaranın elemanı değil. Bu apartmanın elemanı. Bu apartman 12 daireye ait. 10 numara sadece yönetici. Bu apartmanın sahibi ise 12 dairenin tümü.
Evet, umarım konu anlaşılmıştır. Anlayanlar anlamayanlara anlatabilir. İyi uykular.